Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle çok eğlenceli bir jimnastik challenge yapacağız. Bu challenge biriyle olmayacak, tekli bir challenge olacak. Tek challenge olacak yani. Ben daha önce jimnastik kursuna gitmedim ya da bir eğitim almadım bu jimnastikle ilgili. Ama yani çoğu hareketi yapabiliyorum. Bu yüzden de böyle bir challenge yapmaya karar verdim. Çok eğlenceli olacağını düşünüyorum. Bana gösterilmeden bir sürü, yani birkaç tane jimnastik hareketi ayarlandı ve ben de bu hareketleri yapmaya çalışacağım. Her yapamadığım hareket için bir acı sos, şurada hazırladım, acı sostan yiyeceğim ama bunu videonun sonunda ne kadar hareket yapamadıysam o kadar kaşık alarak yiyeceğim. Ee, bu çok acı bir sos gerçekten, yani beni zorlayacağını düşünüyorum. Bu yüzden de yanımda e, suyumu aldım. Beni zorlarsa diye aldım. Çünkü zorlayacağını düşünüyorum. Çok acı cidden. O zaman hadi başlayalım videomuza. Ama challenge'ımıza başlamadan önce şunu da hatırlatayım. Siz de sıkılıyorsanız ve zaman geçirmek istiyorsanız o zaman zaten ekranda göreceğiniz hareketleri siz de evde kendinizce bir challenge yaparak uygulayabilirsiniz. Ama başta da e, ısınma yapmayı unutmayın. Zaten ben de şimdi ısınmayı size göstereceğim. Isınma hareketlerini ben şimdi başlıyorum. Isınma hareketlerimiz de bu kadardı. Şimdi challenge'ımıza geçelim. Artık tamamen challenge'ımıza başlayabiliriz. İlk hareketimiz köprü hareketi. Zaten siz de ekranda gördünüz. Şimdi yapmayı deneyeceğim. Bu hareketin adını herkes biliyordur zaten. Köprü. Kolay, basitten zora doğru gideceğiz. Bence oldu. Tik atalım buna. Oldu. Sırada bu şekilde bacak açma var. Evet, buna da tik atalım bence, oldu değil mi? Sırada yine adını bildiğim bir hareket, şipagat var. Şimdi açmaya çalışalım. Bu tarafa, bu tarafa, bu tarafa. Oldu sayalım bunu. Şimdi adını bilmediğim bir hareketle karşınızdayım.
Bunu buradan böyle, bunu buradan böyle. Ya dur bir dakika. Bence bunu oldu sayalım. Tik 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 tik.
Değil.
Nasıl ya tik bu?
Hayır, bacaklarını değdirmemen lazım.
Neye? Görmedim ben böyle.
Hayır, daha da, daha da.
Ne yapayım ya? Oldu. Az önceki harekette biraz zorlandım. Cidden zordu ama bence tiklik bir hareket oldu. Şimdiki hareketimiz biraz daha zor bir hareket. Zaten basitten zora doğru gidiyoruz. Çok zorlaştı. Bakalım yapabilecek miyim? Bu hareket zaten cidden çok zor. Yapabileceğimi yaparım ya. Hadi deneyelim olsun. Şimdi böyle, değil mi?
Hı hı.
Böyle. Sonra <laughs> buradan tutuyorum. Üç deneme hakkım olsun o zaman.
Hı hı.
En, en fazla beş saniye durmaya çalışayım bu hareketlerde.
Tamam.
Son. Ay. Dur bir dakika. Bir, iki, üç, dört, beş. Buna tik atalım. Buna tik. Yine ismini bilmediğim bir hareketle devam ediyoruz. Oh, zormuş bayağı. Topumu değdirmem gerekiyor.
Evet.
O zaman yok. Buna direkt çarpı diyelim. Ben üç kere de denesem bunu yapamam. Çarpı. Yine zor bir hareketle devam ediyoruz videoya. Bunu pek yapabileceğimi sanmıyorum ama acı sos yememek için deneyeceğim. Niye bu takımım ki? Evet, tam açıyorum şu anda. Saydık mı? Saymadık.
Hayır.
Devam. Bu ikinci deneme sayılıyor bu arada. Çünkü olmadı. Ah, bu da olmadı.
Biraz daha kaldırabilirsen olur, sayarız.
Tamam, bu da üçüncü deneme. Bu da olmazsa artık. Olmadı değil mi? Hadi artık buna çarpı atıyoruz.
Hayır.
Ne yapalım? Yine adını bilmediğim bir hareketle challenge'ımıza devam ediyoruz. Oh. Ayağım nerede? <laughs> Hayır, bununla da şey ve son denememiz.
Oh, ayağım değdiriyorum ama göremedim. Güzel. Yok hayır olmuyor. Buna da çarp atıyoruz. Ve bu da zaten son hareketimizdi. O zaman acı sos yemeği. Bence çok eğlenceli geçti ama maalesef sekiz hareketten beşini yaptım ama üçünü yapamadım. Yani acı sos yiyeceğim. Her şeyin bir acı kısmı vardır. Tamam <laughs> diyorum. Çok doldurmayacağım çünkü o zaman çok kötü olur yani. Çok acı bir sos dediğim gibi. Diyorum o zaman. Çok çok acıydı cidden ama bu sefer ikisini ard arda yiyeceğim. Ya ne yapacağım bilmiyorum şu anda. Keşke böyle bir şeye karşı sıkışmasaydım ama yaptık madem. O zaman bu sefer ikisini ard arda yiyeceğim. Aa. Bence çok eğlenceli ve acı bir video oldu. Videoyu baştan sona izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Abone olmayı unutmayın ve beğendiyseniz eğer like tuşuna basmayı unutmayın. Hepinize hoşçakalın.